Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Mersin'den sesleniyoruz. Yanımızda turizm otelcilik alanında faaliyetlerini sürdüren Sabahattin Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Sabahattin Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz misafirperverliğinizden ötürü. Bizlere ve izleyicilerimize öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Sabahattin, soy ismim İnanç. Ee, doksan ikiden beridir Mersin'de yaşıyoruz. Diyarbakırlıyız aslen. Ee, birçok sektörde faaliyet gösterdik. Ee, on senedir de bu oteli işletiyorum. Ee, diğer mesleklerden bahsedecek olursak petrol, otel, e, ve galeri üzerinde gittik. Gidiyorum hala. Bunun gibi birçok sektörde faaliyet gösteriyoruz.
Peki şu anda bizler konaklama alanımızdayız, otelimizdeyiz. Sizler on yıldır buranın işletmeciliğini yapıyorsunuz, yürütüyorsunuz. Buradaki sistemimiz nasıl ilerliyor? Burada bulunan faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz nelerdir?
Kesinlikle otelimiz aile oteli. Ee, müşterilerimizin çoluk çocuğunu getirip ailesiyle rahatlıkla konaklayacağı bir otel. Ee, hamamımız var. Ee, kahvaltımız buradan veriliyor. Ee, ekstra olarak e, şu an için değil ama bir, bir iki ay içinde bir kuaför hizmeti de vermeyi düşünüyoruz otel içinde.
Peki Sabahattin Bey, oteliniz bünyesinde bulunan faaliyetler nelerdir?
Otelimiz aile otelidir. kırk odalı, e, saunası, hamamı, buhar odası olan bir otelimiz. Masaj odalarımız da var. E, müşterilerimiz pazarlamacı genelde. Yoldan yorgun geldikleri zaman yani yardımcı oluyoruz. Aile oteli, temiz otel. Müşterilerimizin huzuru ve keyfi için her şeyi yapıyoruz.
Evet, gerçekten burada her şey düşünülmüş, şok havuzlarına kadar mevcut. Peki burada yemek ne şekilde işliyor? Ufak da bir restoranınız var.
O da artı kahvaltımız var sadece.
Kahvaltı üzerine hizmetlerimizi sunuyoruz burada. Gerçekten aslında burası bir aile oteli olaraktan ve evet buraya gelen şirketlerin konaklaması için çok uygun bir yer. Çünkü konum olarak da çok güzel bir bölgede bulunuyorsunuz. Dilerseniz bu konumdan da bahsetmenizi isterim.
Evet, e, direkt karşımızda zaten e, yeni tramvayın yapılış yeri yapılıyor şu an. E, çalışmalar başladı. Yani buradan umutluyuz. Mersin'in girişi çıkışı.
Evet, karşınızda otobüs terminali, tren garı vesaire bunlar da bulunuyor. Tam aslında merkezi bir alanda bulunuyoruz. Peki odalarımızın kırk tane olduğunu söylediniz ama kapasitemiz nedir? Kaç misafir ağırlayabiliyoruz bu alanda?
altmış kişiye kadar alabiliriz. Bazı odalarımız e, iki üç kişilik olarak değişiyor.
Tabii ki de gelen aile standartlarına göre de bunlar değişkenlik gösteriyordur. Peki sizler işinizi yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? Aslında birçok sektörde bulunuyorsunuz ama eminim ki burada daha çok durmayı seviyorsunuz. Ee, bu alanda nelere dikkat ediliyor? Nasıl bir yol izleniyor?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Evdekilerden çok buradakileri görüyoruz. Ee, on senedir de tanıdığımız insanlar artık aile gibi olduk. Hani doğum günleri olsun, özel günleri olsun insanlara ulaşıyoruz artık. Yani yirmi dört saat düşünsenize burada biriyle oturuyorsunuz, muhabbet ediyorsunuz. İster istemez kaynaşma oluyor.
Yani sevdiğim meslek, güzel meslek. Türkiye'nin her yerinden insanlar geliyor. Trabzonlusu, Diyarbakırlısı, oralı, buralı. Yani her yerinden bir insan tanıyorsunuz. Güzel bir meslek bence. Yani bana bir şeyler kattığını düşünüyorum.
Kesinlikle Türkiye'nin dört bir yanından burada misafirlerinizi ağırlıyorsunuz, onlarla kaynaşıyorsunuz ve bir gelen bir daha da geliyordur eminim ki. Peki Sabahattin Bey, sizin aynı zamanda hijyeniniz ve temizliğiniz de çok önemli. Özellikle bu pandemi süresince insanlar otelleri tercih ederken çok fazla dikkat gösterdiler. Siz buradaki o temizliği, hijyeni nasıl koruyorsunuz?
Ee, bir şirketle anlaştım. Ee, korona döneminde gerçekten ciddi bir temizlik kendimiz için özellikle. Annem babam yaşlı. Yani başta kendimizi korumak için ne gerekiyorsa yaptık zaten. Ee, Şirketle anlaştığımız için günlük dezenfekteleri yaptık o dönemde. Yani şu an içinde korona gibi pek bir şeyimiz kalmadı herhalde.
Evet, çok şükür diyoruz. Zaten odaların günlük temizlikleri devam ediyordur. Burada kaç kişilik bir personelimiz var? Bunların alanları, bölümleri nelerdir?
Ee, sekiz dokuz kişi oluyor. Bazen on kişiye kadar da çıkabiliyoruz. Ee, kat personeli olarak şu an iki kişi ama üç kişiye çıkma, çıkarmayı düşünüyoruz. Ee, resepsiyon da aynı şekilde üç ve dörderli değişiyor. Kahvaltı sunumumuzda da arkadaşlar ayrı şekilde var. Yani.
Yani aile şirketisiniz siz ve burada tamamen ailenizin aslında vermiş olduğu bir etki de var.
Evet, aile şirketi.
Birçok insana da kendi bünyenizde istihdam sağlamışsınız. Ne mutlu sizlere diyoruz. Peki
Evet. İşin gerçeği şu, doksan ikide baba ilk geldiği zaman burada bir otel alıyor. Hani Diyarbakır'dan gelen giden misafirlerimiz olur. Onlar için alıyor. Yani bir beş on sene boyunca işletiliyor. Sonrası işte burası iki katlı bir yerde. Hani bu işi de yapıyorduk. Güzeldi. Temiz insanlar alıyoruz. Temiz insanlarla karşılaşıyoruz. Devam ettirelim derken işte on sene önce burayı yıktık, yaptık. Yani şu an içinde yani işimden memnunum. Yani işimi de severek yapıyorum.
başarılarınızın devamını diliyorum. Babanızdan, aslında babanızın misafirperverliği sayesinde bu sektöre girmişsiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, evet, evet.
Buradan ona sevgilerimizi, selamlarımızı iletelim. Siz de o bayrağı devralıp bugünlere kadar yenilikçi olaraktan devam ettirmişsiniz.
Ve daha da projelerimiz var. Hani, e, şu anda kesinleşmiş bir şeyler yok ama bir beş yıldız projem var. Nasip olursa inşallah yapmayı düşünüyorum.
Eminim ki sizler bu azimle ona da bir çabuk üstesinden gelirsiniz. Peki şunu da sormak isterim sizlere. Sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız ne? Bu bölgedeki veyahut da başka bölgedeki otellerden en büyük farkınız nedir? Neden tercih edilmelisiniz veyahut da neden tercih ediliyorsunuz?
Seçiciyiz. Sarhoşu almıyoruz, sorunluyu almıyoruz, sıkıntılıyı almıyoruz, beyefendiyi alıyoruz, pazarlamacıyı alıyoruz, düzgünü alıyoruz. Seçiyoruz, biz seçiyoruz.
Anladığım kadarıyla e, Sabahattin Bey'in herhangi bir ticari kaygısı olmadığından ötürü buraya gelen insanları seçerek ve özenle aslında odalarına yerleştirip.
Huzurlu olmak istiyorum. Yani ben de buraya geldiğim zaman bir çay içtiğim zaman keyifle çayımı içmek isterim.
Sabahattin Bey, ekranları başındaki izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mıdır? Özellikle bizleri izleyen genç girişimci arkadaşlarımıza neler tavsiye etmek istersiniz?
Yani sadece çalışmak ya. Ben çocukluğumdan beridir biliyorum çalışmak. Hani Sakıp Sabancı'nın bile söylediği güzel bir söz var. Yani her şeyin başı çalışmak. Çalışırsanız alırsınız yani keyfinde yaşarsınız, o kadar söyleyeyim.
Kesinlikle sizlere katılıyorum. Çalışan insan her zaman bir noktaya illaki emeklerinin karşılığını alır. Peki sizlere izleyicilerimiz nereden ulaşabilirler rezervasyon yaptırmak için?
Instagram adreslerimiz var. Lüks Otel otuz üç, e, Lüks Motors, Sabahattin İnanç ya da benim adresimden de ulaşabilirler. lüks otel nokta com'dan da gene adresimizi ziyaret edebilirler.
Burada zaten hem irtibat bilgileriniz hem konu bilgileriniz hem de müşteri yorumlarınız görünüyordur. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.